Ne? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sekiz aşamalı parkur hadi başladık. Avatarıma değiştim. Avatarım arkadaşlar nasıl olmuş? Güzel mi arkadaşlar? Bakın ismimi de Toşbik koydum. Bakın arkadaşlar. Lan öldüm.
Ananı var ya.
Lan öldüm öldüm öldüm. Allah Allah Allah. Şöyle zıplaya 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 zıplaya. Hop. Şu an üç aşamadayız. Şu an üç aşama. E sekiz aşamada arkadaşlar video bitecek sonlarda. Şöyle hop. Çıkmışlar zaten an anamızı. Neyse. Şöyle hop. otuz üç saniyede geçtik. Arkadaşlar bu arada <clears throat> bakın o kadar video çekmeme rağmen siz benim videoma kanalıma abone olmuyorsunuz. Niye olmuyorsunuz? Bakın aranızda elli kişi izliyorsa elli kişi abone olsun lütfen. Eğer abone olsanız canlı yayın açacağım, söz veriyorum. Yani ne, ne tarz videoları açmamı istiyorsunuz ya? Ya bakın yorumlara yazın, ben istediğinizi yaparım demeyin. Şu, şu, şu çocuk bizim isteğimizi yapmaz falan. Bizi, biz onun kanalına abone olmayalım. Bakın ne istiyorsanız diyorum. Bak diyorum ki hangi videoları istiyorsanız diyorum. Lütfen arkadaşlar aşağıda yorumlara yazın. Vallahi hiç çekinmeyin arkadaşlar lütfen. Bakın beni üzüyorsunuz. Sizden ricamla abone ol, like at, bildirimleri aç, bu kadar.
Abi iki Robux çekeyim mi sana?
Yani zor bir şey mi arkadaşlar? Bak bir yazın bakın arkadaşlar, zor bir şey mi? Bakın kardeşim o kadar az video çekmesine rağmen onun kanalında on sekiz abone var. Siz arkadaşlar B J K Yusuf onun kanalında seksen bir abo-, yüz seksen bir abonesi var. Siz de bana abone olun arkadaşlar. Bakın söz veriyorum, size canlı yayın açıp o kişiyi moderatör yaparım. Lütfen abone olun ya. Her gün video atıyorum ama siz abone olmuyorsunuz. Ayıp size. Ayıp size.
Abi kaç abonem var?
üç. Ne demek ya? Kimse benim kanalıma abone bile olmuyor. Gıcık oluyorum valla. En son kanalı ka- en son kanalı kapatacağım, o zaman ağlarlar.
Bir saatlik bir goblin. Hayır! Nasıl ya? Bir goblin dedim.
Ya arkadaşlar bakın. Ricamla söylüyorum bak, sizden rica ediyorum. Lütfen. Kanala abone olun. Allah aşkına. Niye abone olmuyorsunuz? Dertleriniz ne arkadaşlar? Bakın siz bir dertlerinizi bir yorumlara yazın değil mi Elif?
Hı hı.
Dertlerinizi yorumlara yazın. Derdinizi yapacağım. Söylüyorum mesela ne videoları çekmemi istiyorsunuz? Bakın size demiyorum.
Çok bana kızar.
Siz şu an diyorsunuz ki bu bu kan bu bu Berat Kerem bizim isteğimizi yapmaz diyorsunuz. Yaparım bakın, neden sizi kırayım ben arkadaşlar? Siz yeter ki ne videoları çekmemi istediğimi yorumlara yazın. Allah için diyorum bak, Allah için. Allah'ı seven bir yorumlara yazsın. Allah'ı seven. Allah'ı sevmeyen zaten cehenneme gidecek.
Ne olur ya. Kardeşimin yüz on sekiz abonesi var hadi. Allah'ı seven diyorum.
Ben kendime Robux çekeceğim.
Bakın diyorum ki Allah'ı seven diyorum. Allah'ı sevmeyen de zaten cehenneme gidecek. E, Allah'ı sevmek mi daha önemli yoksa benim kanalıma abone olmak mı? Tövbe tövbe. Diyorum ki Allah'ı seven diyorum. Bak Allah'ı mı seviyorsunuz yoksa Allah'ı mı seviyorsunuz yoksa kanala abone olmamam mı?
Nefes alamıyorum, beni kurtarın.
Siz sadece dertlerinizi bana söyleyin, ben derdinizi en kısa şekilde öğreneceğim. Bir de deyin ki işte bu, siz diyorsunuz ki vay efendim bu, bu çocuk bizim isteğimizi yapmaz diyorsunuz. Ayıp size yani, kalbimi kırıyorsunuz. Allah Allah.
Beni kenara.
Ben size uyarımı yaptım. Bir de kanala abone olun aşağıda, ben yazana moderatör yapacağım. Bir de arkadaşlar kardeşim Robux çekilişi açacak canlı yayında. Arkadaşlar kardeşim Robux, çe Robux çekilişi açacak. O, kardeşimin ismini vermek istiyorsanız ismini. Kardeşimin ismini vermek istiyorsanız abone olun, like atın. Bildirimleri açın. Ya arkadaşlar sen, sizden para istemiyorum. Neden ben sizden para isteyeyim Allah aşkına? Para istemek... Para istemiyorum arkadaşlar sizden. Ücretsiz bak, abone olmak ücretsiz. Öf, bunlar abone olmuyor ya. Vallahi yeter ya. Vallahi o kadar çok video çekiyorum. yirmi videom var. Hala abone olmuyorsunuz ya. Siz herkese abonesiniz ama tek bana abone değilsiniz.
Bakayım gıda gıda gizleyemiyorum.
Neden? Ayıp size ya. Ayıp size.
Ben de seviyorum.
Ayıp size Allah aşkına. Vallahi ayıp ya. Siz gece ayıp ediyorsunuz he. Kaşınmaya başlıyorsunuz. O kadar video çekmeme rağmen ab abone olmuyorsunuz. Allah sizin bin belanızı versin. Olmazsanız olmayın lan. Bana ne? Allah Allah. Allah Allah. Sanki kanalıma abone olun diyoruz ya. Olmayın kardeşim, olmayın. Yani olmuyorsunuz, o yüzden sinirlendiriyorsunuz beni. Gidin başkasının videosunu izleyin ya. Başkalarının başkalarının kanalına abone olmayı biliyorsunuz, tek tek bana olmuyorsunuz. Şimdi bunlar yorumlara ne yazmıştır? Kötü yorumlar. Şu an küfür ediyordur. Diyordu ki ne diyorsun lan sen diyorlar. Kesin. Vallahi yeter ya. Ne biçim ne biçim izleyicilersiniz? Anca videoyu izle, tamam mı? Like atma. İzleme lan videolarımı, izleme.
Allah Allah ya. Ya sizin derdiniz ne arkadaşlar? Kanala abone olmamanın derdiniz ne? Siz bana bir söyleyin, ben sizin istediklerinizi yaparım. Söz veriyorum. Ama yeter ki kanalıma abone olun diyorum. Bakın başka hiçbir şey istemiyorum. Yani size bağırdım ama kusura bakmayın yani. Çünkü o kadar çok sinirlendiriyorsunuz adamı. Herkesin kanalına abone oluyorsunuz. Bir tek, bir tek bana olmuyorsunuz. Ayıp size ya. Hey Allah'ım ya.
Ne işlerle uğraşıyorsun?
Bakın o kadar on üç dakika video çekiyorum. sekiz dakika video çekiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Demin boş boş izliyorsunuz. Ondan sonra çıkıp gidiyorsunuz.
Ay çok saçma bir video deyip gitmişsiniz yani.
Götünüze. Ya ya bu kadar da olmaz ya. Kanalıma o kadar abone olmuyorsunuz. Geçen benim otuz video vardı. Onda da bile abone olmadınız ya. Sizin gibi ben web, sizin gibi ben YouTube'cuları sikeyim. Ya abone olmuyorsun, like atmıyorsun. Ne rezil adamlarsınız siz be. Tövbe ya Rabbim ya. Be ya Rabbim. O kadar video çekmeme rağmen sadece bir tane beğeni almışım. Siz anca abone olmayın, tamam mı? Olma lan abone kanalıma. İzleyen kişi sana sesleniyorum. Olma lan kanalıma abone. O kadar video çekiyor.
Bağırma.
Hiç mi düşünmüyorsun he? Hiç mi düşünmüyorsunuz ya?
Sen ne yapıyorsun kıza bağırıyorsun?
Ben bağırmıyorum.
Hiç mi düşünmüyorsunuz? Lan baga girmişim he. Siz hiç mi düşünmüyorsunuz? Bu, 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 bu Kerem bu kadar çok video çekiyor. Niye biz bu kadar, niye biz onun kanalına abone olmuyoruz? Ya yani bu kadar da olmaz ya. Ya yeter artık ya arkadaşlar. Sizden bıkmışım yani. Şu an diyorsunuz ki biz de senden bıktık. Çıkın gidin lan o. Çıkın gidin. Çıkın gidin. Allah Allah. Diğer videolarda o kadar sesleniyorum ya. O kadar şey yapıyorum. Diğer videolarda şey yapıyorum. O kadar çok uyarıyorum sizi, lütfen kanalıma abone olacağım da diyorum. Ama siz gelmişsiniz. Yok efendim, ben bunun kanalına abone olmayacağım diyorsunuz. Hepinizin tamamına koyayım ben. Allah Allah.
Ablam abi.
Sus. Sen de be. Şuna bak. Kanalıma abone olmuyorsunuz, like atmayın, tamam mı? Anca videoyu izle. Like atma. Tövbe ya Rabbim ya. Anca videoyu izleyeceksin, like atmayacaksın değil mi? Bu kanal ücretsiz. Sen bir benim kalbimi kırıyorsun. Hadi pislik herif hadi. Hepinizin amına koyayım ben. Orospu çocukları sizin, ben ananızın amını sikeyim ben sizin. Tamam mı? Bundan sonra kanalıma abone olmayı öğreneceksin.